Sevgili yükselen koçlar, evet iki bin yirmi beş yılını konuşacağız. Öncelikle mutlu, keyifli, neşeli bir yıl dilerim. Ee, sevgili yükselen koçlar, çok değişeceğiniz, e, kendinizi adeta baştan e, yaratacağınız bir zaman dilimi. Öncelikle on iki Ocak iki bin yirmi beşte ay düğümlerinin Başak Balık hattına geçmesiyle sizin için rutininizi değiştireceğiniz, sağlığınızı, beslenmenizi, diyetinizi, günlük hayatınızı değiştireceğiniz bir zaman dilimi. Belki biraz daha e, kapalı kalma, inziva dediğimiz alanlara gidebilirsiniz. Ve orada sizin için özellikle hayatın anlamını sorgulama, daha büyük resmi görme, kolektif için bir şey yapma istekleri de daha yoğun olabilir diye düşünüyorum. Ama her ne olacaksa lütfen sağlık temalarına, beslenme temalarına her zamankinden daha önem vereceğiniz bir zaman dilimi. İşinizden memnun değilseniz iş değiştirebilirsiniz. Ee, özellikle şehir değiştirebilirsiniz. Çünkü Jüpiter de size orada destek verecek. Ülke değiştirebilirsiniz. Yeni bir iş arayışına girebilirsiniz. Hepsi hepsi e, senaryolar içinde. Ama sizin için daha artık e, analitik, her şeyi hallederim, her şeyi yaparım enerjisinden ziyade daha o kaosun içindeki anlamı, manayı, böyle hiçbir şeyin aslında rastgele olmadığını anlayacağınız bir zaman dilimi olacak. Öte yandan Plüton zaten Kova burcunda yirmi yıl e, yolculuğuna devam ediyor olacak. E, iki bin yirmi beş yılı e, üç e, önemli kuşak gezegeninin burç değiştirdiği bir zaman dilimi. Dolayısıyla toplumsal olarak, evrimsel olarak da çok önemli yeniliklere e, yelken açıyor olacağız. Ama sizin için sevgili yükselen koçlar, özellikle sosyal alanda çok farklı grupların içinde olacağınız, belki e, meslek kariyerin getirilerini e, daha kolektif alanlara ve daha belki işin içinde bilim olan, gruplar olan, teknolojik alanlara e, taşıyacağınız ve sosyal çevrenizin, rutininizin çok değişeceği bir zaman olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bence iki bin beş, iki bin yirmi beş yılının en güzel geçişi, gezegen geçişi Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişi. Şimdi Jüpiter Yengeç Burcu'na çok güzel çalışan, yüceli dediğimiz, yani yücelerin yücesi bir konumda çalışan, ahlaki, insani, vicdani değerleri yüksek olan bir enerjiyi temsil ediyor. Ve sizin ev, aile, yuva alanları dediğimiz dördüncü evinize gelecek. Demek ki sizin için ev değişikliği, şehir değişikliği, ülke değişikliği, belki daha büyük bir eve taşınma, belki köklerde babayla, atalarla alakalı alanlarda daha spiritüel çalışmalar yapmak ve orada güvenlik temasının, aile temasının çok gündemde olacağını düşünüyorum. Ev alabilirsiniz, ev sahibi olabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Bütün bunlar seçenekler arasında ama tabii ki e, harita bir bütün, onu unutmayın. Hiçbir şey tek taraflı çalışmıyor hiçbir zaman. Ama dokuz Haziran iki bin yirmi beşten otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar bence iki bin yirmi beş yılında çoğu yükselen koç bir ev sahibi olabilir, e, şehir değiştirebilir, ülke değiştirebilir ve eviyle, atalarıyla, baba eviyle alakalı güzel enerjiler yaşayabilir diye düşünüyorum. Ama Jüpiter geçişlerinde hep şu uyarıyı yaparım, yaparız. Şimdi Jüpiter büyüten bir gezegen. Olanı büyüten, iyilik veren, şans veren bir gezegen ama olan enerjiyi büyütüyor. Yani sizin ev, aile, yuva temalarınızda negatif enerjiler varsa onları büyütecektir. Yani dolayısıyla bu e, Haziran, e, dokuz Haziran iki bin yirmi beşe kadar e, barışın, köklerinizle barışın, e, babanızla barışın, atalarınızla barışın. Çünkü orada güzel enerji olunca bu Jüpiter'in geçişiyle siz de güzel şeyler yaşayacaksınız. Yani o da ahlak, anlam, keyif, e, yalnız biraz tembelliğe dikkat edin, olur mu? Hani Jüpiter e, yengeçte böyle biraz keyfine de düşkün bir enerji. E, ama e, bir anlayış, şefkat göstermek, e, belki atalarınızı daha iyi anlamak, belki kendi kurduğunuz evde bazı sıkıntılarınız vardı, artık karşılıklı, değil mi? Eşinizle, partnerinizle daha güzel bir şeyler yaşamak için güzel zamanlar olacak. E, sadece burada e, kaprislere dikkat. Hani aidiyet duygusu, bakma duygusu çok güzel ama kimseyi de size muhtaç hale getirmeyin. Yani bu sefer de o şefkatin, merhametin dozunu arttırıp birilerine de bakma durumuna getirmeyin kendinizi. Bunları uyarmam lazım çünkü ev alanlarınızdan geçecek. Hani bu Jüpiter transitinin gölge yönü de bu olabilir. Ona çok dikkat edin, olur mu? Ee, ve tabii geldik Satürn'ün Koç burcu geçişiyle yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beşte, yani ufak bir prova yaşayacağız açıkçası. Eylül iki bin yirmi beşe kadar küçük bir Satürn Koç provası yaşayacağız. Bu tabii sizi çok etkileyecek. Çünkü e, Satürn biliyorsunuz girdiği hayat alanını daraltıyor, sınav veriyor, sorumluluk veriyor, bir de müfettiş gibi testlere tabi tutuyor. Demek ki siz sevgili yükselen koçlar bedeninizle alakalı, kendinizle alakalı iki buçuk senelik bir sınava gireceksiniz. Dediğim gibi önce yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beşten bir Eylül iki bin yirmi beşe kadar küçük bir prova yaşayacaksınız. Esas geçiş iki bin yirmi altı Şubat'ında olacak. Ama bu dört ayda olsa bu provayı hissedeceksiniz. Dolayısıyla kendinizi çok değiştireceğiniz, geliştireceğiniz, işte belki kilo verebilirsiniz. Hani biraz kendinizi daralmış, sorumluluk altında hissedebilirsiniz. Ama ne olacaksa sizi daha iyi bir versiyonunuza doğru e, geçiriyor olacak, götürüyor olacak. Ne olur e, bunları, hani bu transitlerin, bu gezegen geçişlerinin Bize nasıl faydası olur hep bu, bu taraftan bakan olalım. Olur mu? Buna ben çok önem veriyorum. Ve tabii geldik kuşak gezegenlerine, Uranüs'ün İkizler Burcu geçişine. Şimdi yedi Temmuz iki bin yirmi beşte beş aylık bir prova için Kasım iki bin yirmi beşe kadar Uranüs İkizler Burcu'na geçecek. Şimdi Uranüs İkizler Burcu'nda e, hani insanlar gerçekten çok büyük devrimler, çok büyük özgürlük, bağımsızlık ve zamanın ötesinde bilgiler verecek. Tabii sizin anlama, anlatma e, alanlarınıza e, gelecek bir e, Uranüs İkizler size bir aydınlanma verecek. Yani adeta yedi sene boyunca e, zaman ötesinde fikirlere açılabilirsiniz. Kendinizi anlatma şekliniz çok sıra dışı olabilir. Yakın çevreniz, kardeşler, kuzenlerinizle alakalı sıra dışı olaylar yaşayabilirsiniz. Ve sürpriz eğitimlere katılabilirsiniz. Sürpriz e, olaylar yaşayabilirsiniz. Kendinizi çok farklı, çok böyle şimşekler çakabilir algılama şeklinizde. Böyle lep demeden leblebi anlayabilirsiniz tarzı e, temalar. Tabii bu geçiş de, yani kuşak gece, gezegenlerinin geçişi böyle önce bir provayla gelir, sonra tam geçiş olur. Dolayısıyla yedi Temmuz iki bin yirmi beşte Uranüs İkizler'e geçecek. Dolayısıyla size anlam arayışınızla alakalı çok enerjiler verecek ve yirmi altı Nisan iki bin yirmi altıda esas geçiş olacak. Ama siz buna hazırlanıyor olacaksınız. Hiç merak etmeyelim. Geldik öbür kuşak gezegenlerinin Neptün'ün Koç burcu geçişine. Şimdi Neptün Koç burcuna geçtiğinde tabii ki sizin için çok önemli bir tema açılıyor olacak. Şimdi otuz bir Mart iki bin yirmi beşte de Neptün Koç provası var. Bu da yirmi iki Ekim iki bin yirmi beşe kadar. Bu da kısa bir prova ama olsun. Çok hissedeceksiniz bunu. Çünkü orada e, Satürn de zaten e, Mayıs'ta e, Koç burcuna geçecek. Demek Mart'tan itibaren otuz bir Mart iki bin yirmi beş itibarıyla böyle eski ile yeni arasında bir şeyler. Yani eski e, benliğiniz, eski hayatınıza bakışınızla bu Neptün Koç'un geçişiyle sınırsızlık, yani sınırlarla sınırsızlık arası gitmeler gelmeler. E, bel, belki yeni bir spiritüel kimlik, belki yeni daha hayalci, daha kendinizin bile farkında olmadığınız kimliklerinizle yüzleşeceksiniz. Biraz bu anlam arayışlarınız farklı olabilir ama sınırları aşacağınız, engelleri e, aşacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor. Daha bağımsız, daha istekli ve daha aslında e, kendi gücünüzü, kendi isteklerinizi anlamakla alakalı çok büyük mana arayışları. Hani ben kimim, değil mi? Aslında tüm filozofların, eski zaman insanların da aradığı buydu. E, ben kimim? Niçin buradayım? İşte siz sevgili yükselen koçlar bunları daha da anlıyor olacaksınız.
E, tabii ki ay düğümlerinin geçişi de on iki Ocak iki bin yirmi beşte e, Başak e, Balık hattına geçiyor olacak. E, bunu da e, zaten anlatmıştım. Yani rutininizin değişeceği, sağlığınızın değişeceği, iş hayatınızın değişeceği. E, demek ki e, sevgili yükselen koçları yeni bir kimlik, yeni bir hayata bakış, yeni bir maske ve e, ev, aile, yuva temalarında önemli e, döngüler bekliyor. E, düşünme şekliniz, algılama şekliniz çok çok değişecek. Umarım kalbiniz kılavuzumuz olur. Hep akıl süzgecinden geçirip, çünkü artık akıl ve bilgi çağı başladı. Hurafelerin zamanı bitti. Ama e, Neptün'ün koç geçişiyle yeni spiritüel akımlar, e, yeni daha metafizik, psişik alanlara açı-, açılacağız. Bu kesin. Ama e, burada sizin kendi isteklerinizi, kendi kimliğinizi yeniden inşa etmekle alakalı e, Satürn size orada çok büyük destekler verecek. Kendi kişisel kural ve anlayışınızı ortaya koyarken bir sistem, bir sistemle bunu yapacaksınız. Çünkü koçlar biliyorsunuz istedim oldu, yaparım ederim gibi saf naif bir enerjide. Ama işte hem Neptün hem Satürn orada size biraz algılama, anlatma şekillerinizi işin içine alarak yeni bir rutin, yeni bir yaşama doğru yelken açacaksınız. Tadını çıkarın sevgili e, yükselen koçlar. E, çünkü iki bin yirmi beş yılı sizin için çok önemli, yeni ufuklara yelken açacağınız bir yıl olacak. Kucak dolusu sevgiler.